Evet arkadaşlar, arıyoruz bakalım. Yani video başlayınca güleceğim geliyor. Aa, mantar. Bizim aradığımızdan. Evet. Hop. Kes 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 kes. Kes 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 kestim. Evet, gördüğünüz gibi. Ah. Etrafına bakalım. Hemen. Hemen etrafına bakalım arkadaşlar. Çünkü etrafında da çıkıyor mantarların. Yani herkes biliyor ama yani yine de bilmeyenler için söylemek istedim. Arkadaşlar arıyoruz şu an. Baya baya arıyoruz. Yani bu videolar için çok uğraşıyoruz. Buralara kadar geliyoruz. Yani bizim ev çok uzakta. Yani motorla geliyoruz buraya. Biraz zor oluyor. Yani bir like'ınızı alırım. Ah. Aha. Mantar, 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 mantar. Yani önceki dediğim gibi buranın adresi çok iyi. Yani buraya adresini. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mantar arıyoruz. Şimdi başladık. Mantar. Aha! Aha! Mantar! İlkten mantar bulduk. İlkten. Daha bir saniye geçti. Evet, oyuncak bıçağımızla keselim. Şurada. Şöyle. Kes kes kes. Kes kes. Kestim. Oh. Gördüğünüz gibi mis gibi mantar, etrafına da bakalım. Etrafında da vardır. Etrafında bir yerlerde de vardır ya. Vardır, vardır, vardır. Buralarda mantar olabilir. Buralarda bakalım. Var mı? Ya bir gireceğim geldi, mantar var. Aa, mantar. Arkadaşlar yine aradığımız mantarlar.
Al. Oha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, almaya devam ediyoruz. Aha. Aha.
Nerede gördün?
Arkadaşlar şu an bulduğumuz en büyük mantar. Yani mantarlardan biri. Oha.
Kesivereyim ben sana.
Ben keseyim, ben keseyim. Evet. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi bunu bir yeriz. <laughs> İyi. Atalım. Etrafına da bakalım. Etrafına da bakalım. Etrafında şu anlık yok. Ya şu diğer tarafa da bakacağım ama yoktur.
Yok yok. Şöyle devam et. Şuralara falan bakalım.
Ay ben şu şişeyi kıracağım ya. Şuradaki.